Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu videoda size MATLAB'la ilgili genel bilgiler vermek istiyorum. Şimdi aslında MATLAB arkadaşlar, şu mat dediği matris, lab dediği de laboratuvar. Yani matris laboratuvar. Matris laboratuvarının kısaltılması MATLAB oluyor. Peki neden matris? Aslında arkadaşlar şöyle düşünebilirsiniz. Matris dediğimiz şey, siz her ne kadar bu eski bilgilerinizden, liseden falan kalma, hani böyle belirli sayıda sütun olur, belirli sayıda kolon olur. İşte ne yaparsın? Toplarsın, çarparsın, tersini alırsın filan, böyle düşünüyor olabilirsiniz. Aslında böyle bir şey değil burada kastedilen matrisle. Matris dediğiniz şey aslında arkadaşlar sizin dijital dünyada her şey bir nümerik değerle oluşuyor. Yani biz normalde şu anki eğitiminizi düşünecek olursanız eğer hep sürekli zaman üzerinde teorik işlemler yapardık. Ne bileyim, mesela integral alırız, türev alırız. Orada hep bir zaman vardır ve hep bir süreklilik vardır. Dijital dünyada olaylar böyle yürümüyor. Dijital dünyada her şey ayrık zamanlıdır arkadaşlar. İsterseniz görüntü alın, görüntünün bir çözünürlüğü vardır. Ses olsun, onun bir örnekleme frekansı vardır. Yani her şey belirli aralıklarla birer sayıdır. İşte matriste buradaki sizin aslında bilgisayar ortamındaki tüm veriler bir matris formatındadır. Yani bu matris illa tabii iki boyutlu bir matris olmak zorunda değil. Çok boyutlu bir matris olabilir ya da bir tek bir satır, sütun vektörü falan şeklinde de olabilir. Ama genel olarak dijital dünyada her şey bir nümerik değerden itibarlı şeydir. Nümerik değerdir. Ve siz nümerik değerlerle ilgili, yani bu tür veriler üzerinde işlem yapma, analiz yapma, işte grafik çizme gibi konular söz konusu olduğunda en iyi tool MATLAB'tır arkadaşlar. Tabii bu MATLAB'ın bazı yine bu MathWorks'un yaptığı diğer farklı programlar da var. Mesela Maple gibi, ondan sonra Mathematica gibi. Onlar biraz daha böyle nasıl söyleyeyim, sembolik işlemler üzerinde daha böyle size daha yatkın, daha doğrusu böyle nümerik analizden ziyade daha böyle işte teorik işlemler üzerindeki tool'lardır. Onlar biraz daha sembolik işlemler yapar. Ancak MATLAB öyle değil. MATLAB adı üstünde matris laboratuvarı, yani gerçek zamanla ilgili, daha doğrusu dijital ortamdaki verilerle alakalı işlemler yapmak söz konusu olduğunda MATLAB gerçekten en iyi tool diye düşünebilirsiniz.
Avantajları var. Çok büyük avantajları var MATLAB'ın. Mesela farklı farklı tool'ları vardır. Siz hangi meslek grubundaysanız o meslek grubuna ait tool'ları kullanarak, yani aslında birileri oturmuş zamanında onunla ilgili fonksiyonlar yazmış, kütüphaneler oluşturmuş. O tool'u kullanarak sonuca yönelik çok hızlı işlemler yapabilirsiniz. Ya da mesela görsellik olarak düşünürseniz çok hızlı bir şekilde grafikleri çizdirip belirli değişkenlerin birbirine olan ilişkilerini görebilirsiniz. Bu tür konularda MATLAB gerçekten çok arkadaş canlısı bir program. Aslında yüksek dilli bir dördüncü jenerasyondan bir programlama dili olarak da geçiyor. Ancak aslında doğrudan bir programlama dili değil, bir manada zaten C ve C++ kullanılarak yazılmış bir arayüz gibi düşünebilirsiniz. Ben size MATLAB'la ilgili genel birkaç bilgi vermek istemiştim. Tabi mesela ben MATLAB'da neler yapıyorum? Ben mesela sinyal işleme üzerine çalışıyorum. DSP tool'larını kullanarak, yani illa tool kullanmak zorunda değilsiniz ama işinizi çok kolaylaştırıyor tabii tool'ları kullanmak. DSP tool'larından mesela konvolüsyon yaparım, görüntü işlersem işte görüntüyü okurum, kenarına bulurum, bilmem ne yaparım filan. Hep böyle sizin aslında yapmak istediğiniz sonuca giderken ki ara adımları çok hızlı bir şekilde geçmenizi sağlayan bir program MATLAB. Başka bir program, daha doğrusu başka bir dille yazmak isteseniz herhangi bir algoritmanızı, bu sefer o ufak adımları yazmakla uğraşacaksınız. O da büyük bir emek ve büyük bir zaman sarfiyatı aslında. MATLAB'ın dezavantajı ne? Mesela MATLAB arkadaşlar döngülerde gerçekten yavaş olabiliyor. Yani sizin yazdığınız kod çok büyürse, çok fazla döngülere girerse süresi, execute süresi gerçekten artabiliyor. Ama onun dışında harika bir programlama dili olarak da düşünebilirsiniz. Yani gerçekten çok hızlı bir şekilde sonuç odaklı işlemler yapabiliyorsunuz. Tabii şöyle bir şey de var. Şimdi bu videolarda ben size yaklaşık bir şu anki düşüncemle 60-70 tane MATLAB'ın temelini anlatan videolar hazırlamayı düşünüyorum. Planımda bu var. Ama bu şu demek değil, yani şöyle bir şey düşünmeyin. Mesela sizin kafanızda bir proje olur. Mesela herhangi bir şey. Atıyorum siz MATLAB kullanarak görüntüdeki insanları tespit etmek istiyorsunuz. Ya da bir Şarkıda geçen bir kelimenin zamanını tespit etmek istiyorsunuz. Yani siz bunları mesela MATLAB kullanarak yapmak istiyorsunuz. Bu şu demek değil. Siz MATLAB'ı temelini çok iyi biliyor olmanız demek sizin mühendislik, yani kendi işinizle alakalı işleri yaparken, projeleri yaparken bu projeleri yapabileceğiniz anlamına gelmiyor. Bu aslında MATLAB temelini öğreterek sadece siz MATLAB'ı daha hızlı kullanma, daha böyle hakim olma manasında. Ancak her şey sizin mesleki bilginize dayanarak bir şeyler yapacaksınız aslında. O yüzden sakın şeyle karıştırmayın. Yani MATLAB'ı iyi bilmek demek aslında iyi bir mühendis olmak demek değil. Ancak iyi bir mühendisseniz MATLAB'ı da bilerek çok iyi şeyler yapabilirsiniz. Yani gerçekten MATLAB size çok yardımcı olacaktır. En azından bana çok oldu bugüne kadar. Evet. Şimdi benim bu videoda anlatmak istediklerim aslında bu kadar. Yani bir sonraki videoda artık siyah ekrandan MATLAB görüntüsüne geçip programı size biraz genel olarak giriş yapacağım. İşte şu şudur, şu budur diye. Ondan sonra tek tek size ödevler de vererek, her videoda mutlaka bir ödev de olacak. MATLAB'ın temelini size öğreteceğim inşallah arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.